Three hours later.
Uh, uh, uh. Okay then. Hi guys. Um, I'm not feeling cool when I talking English, but uh, I have an English lesson, so I must uh, do practice. Uh, I must talk English. <laughs> Yes. <laughs> And today uh, I'm gonna show you how I eat healthy and um,
Ten seconds later.
hep böyleyim işte. Hep konuşamıyorum. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ben e, çok iyi değilim. Çünkü az önce Instagram... Bu ışık benim aklımda. Az önce Instagram'da geziyordum ve karşıma çok güzel, çok lezzetli bir tatlı çıktı. Bayağı lezzetliydi. Şu videoyu gördüm, tamam mı arkadaşlar, ve onu yapmak istedim. Beni tutan hiçbir şey yoktu. Tüm malzemelerim vardı. Ee, gerçekten beni tutan hiçbir şey yoktu. Yapabilirdim. Yapıyor olabilirdim. Çünkü şu an yapacaktım. Sonra dedim ki Buse, sen iki haftadır sadece sağlıklı besleniyorsun. Ağzına karbonhidrat, şeker sürmüyorsun. Yani sürüyorsun ama azıcık. Kontrollü yani. Neden bunu kendine yapıyorsun dedim ve yapmamaya karar verdim ama tabii ki de bizim oralarda şunu, buna denir ki boğazın mı çukurdadı. Evet, boğazım çukurdadı. <laughs> Bu yüzden bir şey yapmak zorundaydım ve we have a meal. So I can do anything with this meal. Dedim ki sağlıklı bir şeyler yapabilirim bununla. Her şeyi yapabilirim sütle. Biraz doğaçlama yapacağım arkadaşlar ve doğaçlama bir şekilde bir tatlı ortaya çıkaracağım. Çünkü Perşembe günü, yani yarından sonra bizim şu andaki time zaman dilimimizde gidiyorum yurt dışına. Bu yüzden Almanya'ya, teyzemin yanına. Bu yüzden evdeki kullanılmayan şeyleri kullanmam lazım. Çünkü pazar günü geleceğim ve ben yokken bunları kesin kullanmazlar ve bunlar gider. Evde çilek var ve e, süt var. Şu anda çok e, dağınık bir mutfağın içindeyim. Önce bu mutfağı toplamam lazım ama sizin bunu görmenize gerek yok. Sonra tatlıya başlarsam, eğer hala fikrimi değiştirmez de başlarsam o zaman görüşürüz.
Three hours later.
Mükemmel, harika ötesi bir e, ve işe çok bağlı bir YouTuber olduğum için, her gün falan video attığım için e, unutmuşum da çekmeyi. Sütü döktüm ama tencereye. Ve üzerine ne dökeceğiz biliyor musunuz? Bal ve badem unu dökeceğiz. Şurada azıcık siyez unum var. Ondan koyabilirim. Artık ne olacaksa olsun deyip biraz da siyez unu kattım.
Ee, Ceylin'i alıp geleceğiz ya. Sonra yiyeceğiz. Ama soğuması lazım. Böyle bu şekilde yenmez. Hem de çikolata alacağız.
Tamam.
Alıp üzerine eritelim.
Lütfen tereyağını unutmayalım lütfen. Ve beyaz çikolata alsak.
Hayır.
Hocam Afrika'da zürafa evin içine girmiş.
Hı hı. Evin içine girmiş.
Evin içine girmiş. Yani kafasını evin içine sokmuş.
Oo. Hadi çıkalım. Peki size kapımızın önündeki ışık bozuk desen ne dersiniz? Oh. E, Iy, ne iğrenç çıkıyorum sana.
Bitter.
Oha, sonsuzluktaymışım gibi, boşluktaymışım gibi ya. Simsiyah arkası. Neredesin Poyraz? Şöyle saçımı da açayım. Sadece yemek yaparken topluyorum. Ama saçım da siyah olduğu için siz yine benim bu tabak gibi suratımı sonsuzlukta görüyorsunuz. Çünkü sonsuzlukta. Bakın sonsuzluktayım. Saçım da siyah olduğu için, kaşım da siyah olduğu için.
Ay video mu çekiyordun ya?
Kimle konuşuyorum acaba? Tatlımızın e, nesi için Poyraz? Tatlımızın çikolata kısmı için. Ceylin'le Berre'yi çikolata almaya yolladık. Onlar şimdi birazdan gelecekler ve Berre'yi evine bırakacağız. Ve benzinimiz bitiyor. Bu yüzden e, araba çok zor gidiyor. <laughs> Bu araba hiçbir zaman benzinini göremeyecektim arkadaşlar. Sürekli benzinimiz bitiyor ya. Benzinler ne olmuş böyle? Neyse gelsinler artık. yüzde yetmiş kakaolu bitter, yüzde yetmiş bitter çikolata bulmak bu kadar zor olmamalı ya. Etinin.
Ama zor. Amazon.
Poyraz Berre'yi e, soğuk ve berbat esprileriyle soğutuyor kendinden.
Ya sus ya.
Yeah. Smells good. And um, katılaşmıştı arkadaşlar. Şimdi çileklerimizi yiyelim. Kendall Jenner gibi kesim ne dersiniz?
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to
Yes. Her yemek videosunun tabii ki de bir sonu vardır. Nasıl bir son? Tadarak bir son. Alttaki muhallebiden hiç emin değilim çünkü sevmeyeceklerini düşünüyorum. O yüzden şöyle bol muhallebili ve e, çilekli ve cevizli ve çikolatalı kısımdan bir alalım. Tatları çıkarmaya çalışıyorum. Bir şey diyeceğim, olmuş. Hem de o cevizlerin, çileklerin, çikolatanın ağza gelmesiyle o muhallebinin böyle hafif tatlılığı. Bayağı beğendim. Şimdi Killing Eve'i izleyerek bunu yeme zamanı.